Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından gelmiş şeyleri tanıtıyoruz. Biliyorsunuz ki e, yani ya YouTube'a yayınlamadım. Benim anneannemler şeye gitti, hacıya. Arabistan'a falan gitti. Oradan bir sürü hediyeler almış. E, bizi tesbih falan getirdiler ama onları bulamadım maalesef. Bunları buldum. E, şimdi hepsini teker teker tanıtacağım. Şimdi ilk önce ben saatlerden başlayayım. Şu. Evet. Şu şöyle. Şu benim saatim. Şöyle. Bu benim saatim. Çok güzel şöyle. Bu benim. Ee, şu babamın. Dedem sağ olsun babama hediye etti. Şöyle çok güzel. Bu da. Evet. Bunlar bitti. Şöyle ben takayım hatta. Çok güzel duruyor bende. Bunun baklavalarını aldıracağım şuralardan. Evet. Tekrardan koyalım. İlk önce şunu şöyle dışarı şey yapıyoruz. Ondan sonra şunu şey böyle yapıp şunu şu içlerinden içine sokuyoruz şöyle. Evet, yaptım. Bunu kapattık. Bu bitti. Şimdi çok sevindiğim bir şey var benim. E, heh, onu ilk önce göstereyim, onu en son göstereceğim. Şimdi şöyle, bu da şey böyle. Böyle çok güzel. Şöyle bunu biz şeye İp, ipi yok galiba bunun, evet ipi yok. Çok kırmadan yavaş hareket ediyorum. Şuradan, bu saat aslında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Hareket ediyor mu? Yavaş yavaş. Pilleri yok arkadaşlar. Pillerini takınca çok güzel hareket ediyor bu. Taktık hatta biz. Heh, şimdi son iki tane kaldı. Şunu da gösterince son iki tane kalıyor. Arkadaşlar bu böyle. Biz bunu şeye asıyoruz böyle. İnşallah diğer günleri bulabilirim ya. Ben birazdan videoyu durduracağım. Tekrardan başlatacağım. Ee, diğer günleri bulmaya çalışacağım. Şimdi evet, en sonuncuyu çok güzel beğeneceksiniz. Onu hatta açacağım. Evet, bu geldi arkadaşlar bize şöyle. Size bunu göstereceğim. Bu, bu da çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Kabe şeyi var. Şöyle. Kabe şeyi var ve deve var. Onun yanında sarılı. En altındaki şey de çok güzel parlıyor böyle. Altındaki.
Evet şimdi ve şöyle bunu da gösterdik. Şöyle. Bastıkları yerde çok güzel parlıyor. Ve en güzel şeye geldik arkadaşlar. Gel bakalım gel. Anneannem bunu getirmiş bana, çok güzel. Evet deve. Bunu sizlerle birlikte açılışını yapacağız. Çok güzel böyle. Diğerkinleri de ben birazdan bulmaya çalışacağım bakalım. Şöyle göstereyim. Şeyden geldi. Arabistan'dan. Bilmiyorum artık. Evet şimdi açayım. Açıyorum. Bismillah. Evet açtık. Şimdi gelin benimle. Şunu göstereceğim bir de, çok güzel bir şey var bunun. Böyle bu ilahi söylüyor. Bakın. Dur, bu halıda yürümüyor arkadaşlar. Gel gel. Gel gel gel. Gözleri çok korkunç. Şöyle bir tane oyuncağımız var. Çok güzel. Ee, koltukta gider mi ki acaba ya? Şuradan çekmem lazım buna. Evet başlıyorum. Arkadaşlar çok iyi ya. Çok iyi. Ayakları çok hemen iki dakikada kırılıveriyor bu. Ben bir kere taşı almışım böyle elime pam pam vurmuşum sırtına. Kuyruk bile sallıyor arkadaşlar, şuna bakın.
Arkadaşlar ben şimdi diğer filmleri bulmaya gidiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yüzükleri de buldum. Onları da göstereceğim size, merak etmeyin. Evet. Şu ben şeye bayılıyorum ya. Bunu bana e, şey babaannem getirmişti bunun aynısından. Onu işte ben taşla kırdım. Taşla mı kırdım bilmiyorum artık. Küçüklük, küçüklüğümü bile hatırlıyorum. E, şundan daha bizim bayağı çok vardı. Annem vermedi maalesef. Şöyle bir tane de anahtarlık, şöyle çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar çok şey aslında ya. Böyle şey şuraya hani şöyle yüzük gibi geçiriyorlar. Şurada da şey oluyor böyle. Ee, hani şuraya şöyle takıyorlar. Şuradan da şeyler oluyor. Şuradan yüzükler oluyor. Şuradan da bağlıyorlar böyle bir şey. Artık bilmiyorum, o falan var. Aslında da ben onları getirmedim. Getirirdim. <clears throat> Kanalıma ve videoma abone olmayı, like yapmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ee, bu arada hani anneannemler hacıdan geliyor. Lütfen onların hatırına bir tane abone olun. Size de hacılık bulaşsın inşallah. Amin. Arkadaşlar ee, şey kanalıma abone olan ve like atan insanların e, insanlara da hacılık sarsın inşallah. Amin. Hacı olsunlar. Bay bay.